İhtiyaçlar sizde, teknolojileri MediaMarkt'ta. Akıllı telefonlardan küçük ev aletlerine, tabletlerden kişisel bakım ürünlerine, televizyonlardan dizüstü bilgisayarlara binlerce teknolojik ürün MediaMarkt'ta. MediaMarkt.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros Hemen sunar.
Görece çok kolay maçtı.
Evet.
2-1 bitti. Zor bitmiş gibi gözüküyor. Zorlandı zaman zaman. Çok kaçırdı. Hepsini kabul ediyorum. Bir 10 gün aradan sonra nasıl gördünüz Fenerbahçe'yi? Kalan 20 maçta ben bunu kapatacağım. Galatasaray kaybetmese ben hepsini kazanacağım maçlarımı diyebilecek Fenerbahçe var mıydı?
Bence vardı.
Evet. Peki bunu taşıyabilir bir Fenerbahçe var mı önümüzdeki maçta?
Bence var. Yani insanlar farkında değil ama var.
Hı.
Şimdi sırayla gidelim. 10 gün sonra nasıl gördük? Bir, takım formasyonu değişmiş gördük.
Evet.
Fenerbahçe takımı arkada üçlü bir defans. Çağlar, Djiku ve Levent'le. Levent'in bu üçlü savunmanın bir parçası olması transfer edildikten sonra pek oynamıyordu biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi oynuyor olması bir not. Osayi sağ dışta, Kostic sol dışta iki tane kenar oyuncu kullanıyor. Bunlardan bir tanesi topu iyi kullanan, diğeri de fizik olarak daha diri olan oyuncu. Amrabat ve Fred orta sahayı tutuyorlar. Önde de Tadic, önde iki tane santfor. Dzeko ve En-Nesyri birlikte oynuyorlar. Yani 3-4-1-2 gibi bir takım formasyonuyla başlıyor. O 10 günlük arada bu çıkmış, bu bir. Bunu yazalım. Başka bir takım formasyonu görüyoruz. İki, ilk 10 dakikada Fenerbahçe iki tane %100'e yakın net gol fırsatı üretiyor. Bunlardan bir tanesi de Nesri topu direğe atıyor. Yanlış hatırlamıyorum.
Hı.
Tabii direğe.
Direkt dibine vuruyor, çıkıyor.
Kötü de vuruş değil, iyi vuruş.
Değil, çeviriyor.
İkincisinde de Kostic net gol fırsatından yararlanıyor. 10 dakikada 2-0 yapabilirdi Fenerbahçe takımı. 16. dakikada Nesri'nin golü geliyor. Fenerbahçe sağ, kendine göre, hücum yanına göre sağ taraftan Hatayspor taç atarken baskıya gidiyor. Akıllıca gidiyor. Çünkü Kamil Ahmet Çörekçi iyi bir sağ bektir. Ama sol bek oynuyor. Sol ayağı biliyorsun sıkıntılı. O toparlayamıyor topu. Fenerbahçe'de baskıya çabuk gidince oradan söküyor.
Evet, goller hep hatalarla geliyor, iki gol.
Evet.
Hı.
Sonra Tadic nefis bir anahtar pas atıyor. Dzeko final topu kullanıyor. Nesri de bitirici vuruş yapıyor. 1-0'a geliyor maç. Artık bütün ipler tamamen Fenerbahçe'nin eline geçiyor. Dakika kaç o sırada? Dakika 16 sevgili hocam.
16. dakika.
16. dakikada Fenerbahçe 3 tane net gol fırsatı üretmiş.
Her şey güzel olacak diyorsunuz.
Bunlardan bir tanesi de atmış. 1-0 önde. Durum gayet güzel görünüyor. Benim aklımdan şu geçti. Bu maç 5-0, 6-0 çok yüksek skorlu bitebilir. Ben böyle düşündüm.
Böyle düşündüm.
Bence herkes öyle düşünüyor.
Ta ki 33. dakikada Butabo'nun golüne kadar. Orada da hem savunmada bireysel hatalar oldu. Ve Hatay takımı çok nadir gelişlerinden bir tanesiydi. Pek gelemiyordu da. Orada 1-1'e geldi maç. Homurtular arasında Fenerbahçe tekrar oyunda üstünlük almaya çalıştı. Pozisyonlara girdi. Nesyri bir kez daha Kostić ve Djiku'nun işbirliğiyle, daha doğrusu Djiku ve Kostic'in işbirliğiyle ikinci golü de attı. Fenerbahçe 45+5'te 2-1'e getirdi. Soyunma odasına bu şekilde gitti. Ben tekrar aynı şeyi düşündüm. 2-1 oldu maç. Artık 6-1 biter, 5-1 biter. En kötü böyle olur diye düşündüm. İkinci devre başladı. Ben saymaktan usandım. Fenerbahçe 8 oyuncusuyla net gol fırsatı yakaladı. 8 ayrı oyuncusuyla. İçlerinde Kostić var. İçlerinde Osayi Samuel var. İçlerinde daha sonradan oyuna giren Mert Müldür var. Yani 3 beki de net gol fırsatı yakaladılar hocam. Orta sahacıları yakaladı, Nesyri yakaladı, Dzeko yakaladı, Tadic boş kaleyi yakaladı, Szymański yakaladı sonradan girenler.
Hı hı.
Yani 8 oyuncusu da gol pozisyonuna girdi. Bu önemli bir not. 2, En-Nesyri net 5 gol fırsatı attıkları hariç 5 gol fırsatı daha yakaladı. Ve Galatasaray Göztepe'ye karşı kazanırken penaltısı 0.8 gol XG üretirken sadece En-Nesyri 1.71 XG üretmiş.
Hocam ama çok güç farkı var Göztepe ile Hatay.
Şans yakalamış.
Hatay sonuncu.
Hocam olabilir.
Hı.
Ama anlatmak istediğim şey şu. Hatay sonuncu. Yani güç farkı var Göztepe'yle değil mi? Ama gol 2'de kaldı Fenerbahçe için.
Tabii tabii ya gol çok gol kaçırdı.
Gol 2'de kaldı.
Çok gol kaçırdı orada bir şey mi?
Şimdi burada iki tane şey çıkıyor. Fenerbahçe'nin 8 oyuncusunu net gol fırsatına hazırlaması artı puan. Yani bardağın dolu tarafı.
Evet.
Santfor'unu 7 kez gol fırsatı yaratması Santfor'una artı puan. Kazanması 3 puan alması artı puan. Ama bardağın boş tarafında da şunu görün. Bir bitiricilik problemi de var.
Ama var Dzeko, Nesyri hani bitiricilik.
Var mı yok mu?
Şimdi ben şu kadro tabii penaltı.
Bir de penaltı kaçtı üstelik yani.
Şu kadroya bakınca bu işler daha bak, büyük bir fizik kaliteli değil teknik kaliteli bitecek bir takım.
Evet.
Tadic, Nesyri, Dzeko oynuyorsanız arkada Tadic gidiyorsanız bu işler kısa işlerle olacak hocam.
Tabii.
Yoksa Samuel uçacak, Kostić uçacak değil. Atıyorum Maximin'le İrfan Can Kahveci oynaması gibi değil bu sisteme geçince.
Hı hı.
Biraz daha birlikte gideceksiniz burada teknik kaliteli.
Hı hı.
Goller de çoğu öyle oldu. Baskı kazandılar. Hatta da vardı şey vardı. Benim seyircinin anlamadığı şu. Ya bu kadar fark varken, bu kadar oyun güç farkı varken nasıl 1-1'e geliyor bu oyun ya diyor.
Evet.
Buna sinirleniyor. Ve sonra nasıl 2-1'de kalıyor diyor. 2-1'de kalması normal. Çok kaçırdı. O 1-1'e gelmesini de kabullenemiyor seyirci.
Tabii.
Çünkü artık 8 puan geridesiniz. Tabii bunun da üzerine baktığı bir şey var.
Tabii.
Bir tarz bakış açısı öyle şey.
Doğru.
Ve sonra Siz, ben de kabul ediyorum. Çok rahat geçti şeyi. Pozisyon üretmekte çok rahattı. 2-1 belki gözüküyor ama 5-1, 6-1, 7-1 biter.
Tabii.
Jose Mourinho zaten açıklamalarında onu söylüyor.
Hocam açıklamalardan önce yani
Ama tabii. Tabii lütfen. Oyunla ilgili bekliyorum hocam sonra.
neden Fenerbahçe daha zayıf ekiplerle de oynadı? Mesela Adana Demirspor'la.
Hı hı.
Evde oynadı üstelik de.
Evet.
O maçta bu kadar pozisyon çıkmadı. Neden Fenerbahçe bu maçta bu kadar fazla sayıda pozisyon yakaladı? Bitirdi bitiremediği bir tarafa koyalım. Neden sizce ofansif olarak en zengin maçı buydu sizce?
Ben rakibin zayıfına şey yapıyorum.
Ben daha zayıflarla da oynadığını düşünüyorum. Benim fikrim farklı. Dzeko Fenerbahçe'ye transfer edilirken Inter'den örnek vermiştim. Eğer Dzeko'nun yanında bir Lautaro Martinez varsa Dzeko'yu çok konuşmazsınız ama Lautaro'yu çok konuşturur.
Hı hı.
Inter'de öyle olmuştu çünkü.
Nesil.
Lautaro'nun uçtuğu sezon yani 20 küsür 30'a yakın gol atmıştı.
Hep öyle bir durak oldu o Inter'de değil mi hocam?
Hep hocam. Bakın.
Etrafında gezdi o Lautaro.
Dzeko sadece bir pozisyona girdi, bir de penaltı kaçırdı. Ama kendisi sadece Nesri'ye 4 tane %100 gol fırsatı hazırladı.
Hı hı.
4 tane hazırladı. Tabii ki bu tempo düşer. Artık yaşı çok ilerledi. Ama çift santrforlu oyunun şunu getirdiğini gördük. Dzeko gerçekten Dzeko gibi oynadı. Hep öyle oynuyor da yani ikinci santrfor olduğunda Dzeko daha farklı bir katkı verebiliyor.
Katkı sağlayabiliyor diyorsun. Yanındakine özellikle diyorsun.
Yalnız bunun şöyle bir handikapı oldu Fenerbahçe açısından. Tadic santrforların arkasına gelince orada tıkandı. İdeal yerinden uzaklaşınca, yani kenarda topu almakla
Tabii. Çok daha zor olur.
kalabalıkta topu almak arasında çok fark var. Tadic'i kötü gösterdi bu maç. Dzeko'yu çok iyi gösterdi. Şimdi hocanın çözmesi gereken sorunlardan bir tanesi şu.
Oraya gidiyor.
Bu oyun formasyonunda yani iki santfor, bunlardan biri oyun kurucu, diğeri de bitirici. Yani oyun kurucu olan Dzeko, bitirici olacak olan Nesri. Onlara harika yaradı. Ama 10 numarama yaramadı.
Mı diye mi düşünecek?
Bence öyle düşünmeli.
Ki, hı.
Çünkü bence yaramadı şeye.
Tadic'e.
Tadic. Tadic o Kamil Ahmet Çörekçi'nin kaptırdığı topta
Oynadı şey. Ha.
atağı düzenleyen Tadic.
İşte onu yapsın ama.
Ama bir tane iki tane yeterli değil. Tadic'ten daha fazla verim almanın yolunu hoca aramalı. Eğer böyle devam edecekse. Böyle devam edecekse Fenerbahçe santrforunu gol pozisyonuna sokmakta çok zorluk yaşamaz gibi hissettirdi bana. Bilmiyorum size de öyle geldi mi?
Yok tabii çok zengin, üretken anlamında çok üretici. Onu ben çok algılayamadım. Rakibin zayıflığından mı yoksa hakikaten bu oyun sistemin değişikliğinden mi? Ama eğer siz bunu diyorsanız bu sistemden, çift santrfor sistemden Dzeko'nun yanındaki oyuncuyu çok pozisyon yaratması varsa peki 18.
Hı hı.
maçta mı gördü bunu Mourinho diyoruz?
Hocam birlikte oynadıkları maça dedi az.
İşte oynatabilirdi diye düşünüyorum hocam.
Çok az değil ama az.
Sonra şöyle şunu bir değerlendirmek istiyorum hocam. Jose Mourinho'nun maç sonu açıklamalarını okumak istiyorum.
Çünkü özür dilerim şimdi araya gireceğim. Birileri gene bana istatistik atacaklar. Yani Dzeko ile Nesri'nin birlikte oynadığı maçların bazılarında Dzeko kanatta oynuyordu.
Ne atıyorlar?
Onları atmayın.
Bu çift, bu yapıda, bu oyun yapısı.
Yani bu çift santfor. Yani birbirinin önüne arkasına kırılmış gerçek iki santfordan, iki kuleden bahsediyorum.
Hı hı.
Yani Nesri'nin kenarda oynadığı maçlardan bahsetmiyorum yani.
Değil.
O da aklımızda olsun.
Bu yapı farklı diyorsunuz.
Yani bu yapı farklı.
İkisi de farklı.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros Hemen sundu.